Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. 60 Derste TYT Matematik Kampı'nın geldik 20. dersinin 3. bölümüne, yani üslü sayılarda çıkmış sınav sorularının bir benzerlerini çözüyoruz. Toplam 6-12 tane güzel soru çözeceğiz. Bilginiz olsun. Hadi hiç zaman kaybetmeden çözümleri de beraber yapalım isterseniz. Şimdi geldik 28. sorumuza, bakalım soru bize ne anlatıyor? Diyor ki bir proje için Türkiye'nin 81 ilinin her birinden 32 okul belirlenmiş ve her okulun müdürüne bir mesaj gönderilmiş. Sonra her okulun müdürü de bu mesajı okulundaki 17 öğretmene göndermiş. <laughs> Yani mesaj zinciri oluşmuş galiba. Buna göre bu mesajın gönderildiği müdür ve öğretmenlerin toplam sayısı kaçtır demiş. O zaman işlemimize başlayalım. Şimdi 81'in her birine gönderildiği için 81 kere diye başlayan bir işlemimiz olacak. Ve her birinde 32 okul belirlenmiş. O zaman 81 ilde toplam 81 çarpı 32 tane okul belirlenmiş. Ve bir okula gönderilen mesajlar her okul müdürüne gönderiliyor. Okul müdürü de 17 öğretmene gönderiyor. Yani aslında müdüre bir tane gönderiliyor. Müdür de 17 tane gönderince aslında 18 tane gönderilmiş oluyor diyebiliriz. İşte bu işlemin sonucunu istiyor bizden. Şimdi mesela ne yapabiliriz? Üslü sayı gibi gösterecek olursak mesela bu arkadaş 18 dediğin şey 9 çarpı 2'dir. 81 3 üzeri 4'tür. 32 de nedir arkadaşlar? 2 üzeri 5'tir. Şöyle baktığınızda 2'nin kuvvetlerini incelediğinizde ne oldu? 2 üzeri 5 burada var. 2 üzeri 1 de burada var. 2 üzeri 6 yaptı. Şimdi 9 3'ün karesi 3 üzeri 4 de burada. O zaman ne yaptı? 3 üzeri 6 yaptı. Çarpınca da ne olur arkadaşlar? 6 üzeri 6 olur diyebiliriz 28. sorumuz için. Şimdi geldik 29. sorumuza. Şimdi bize diyor ki internet üzerinden yapılan 5 turluk bir yarışmanın ilk turuna 100.000 yarışmacı katılıyor. Her turun sonunda o tura katılan yarışmacıların 5'te 1'i eleniyor. Şimdi 5'te 1'i eleniyorsa yani bir filtreleme var. O zaman 5'te 4'ü kalıyor. Ve sadece kalan yarışmacıların tamamı bir sonraki tura katılıyor. Tamam. Buna göre 5. turun sonunda kalan yarışmacı sayısı nedir demiş. Şimdi bizim normalde ilk başta katılan sayımız x olsun. Ve ben burada her turda 1 bölü 5'ini elersem ne kadar kalır? 4 bölü 5'i kalır. Şimdi bu birinci turun sonunda. Sonra ben bunu bir daha 4 bölü 5'le çarpacağım. Bir daha 4 bölü 5'le çarpacağım diye düşünecek olursak aslında biz x'i 4 bölü 5'in 5. kuvvetiyle çarpacağız diyebiliriz arkadaşlar. Ve bu x de aslında bizim toplam katılımcı sayımız ilk başta neydi? 100 bindi. Yani 100 bini de mesela onun kuvveti gibi yazmak istersek nasıl yazarız? 1, 2, 3, 4, 5. 10 üzeri 5 yazarız. Buna da 10 üzeri 5 diyelim. Hocam şimdi bunun kuvvetleri aynıysa tek tabanda çevrilebilir. Yani 10 çarpı 4 bölü 5 üzeri 5 yazılabilir. Düzeltecek olursak ne olur arkadaşlar? Buradan bununla bu sadeleşir 2. 2 kere 4 8. 8 üzeri 5 yapar. Ya da bunu düzeltecek olursak 2 üzeri 15'tir diyebiliriz. Biz doğru cevabımız için yani 24. sorunun cevabı ne oldu arkadaşlar? 2 üzeri 15 oldu. 2 üzeri 15 ne? 2 üzeri 15 çok ama 5 turda sonra bu kadar ne yapıyor? Yarışmacı kalıyor. Geldik 3. sorumuza. 3. sorumuzda elinde bir oyun hamuru olan Melek şekilde gösterildiği gibi her adımda elindeki her bir oyun hamurunu 3 parçaya ayırıyor.
Bakın 3 parçaya ayırmış ve ikinci adım sonunda 9 parça oyun hamuru elde ediyor. Sonra 3, 6, 9 elde ediyor. Melek başlangıçta itibaren her adımda elindeki her bir oyun hamurunu 3 yerine 2 parçaya ayırsaydı. Yani ilk başta bir parçaydı, sonra 2 parçaya döndü, sonra 2 idi 4'e döndü, 4'tü. İşte kaça dönecek? 8'e dönecek diyebiliriz. 5. adım sonunda kaç parça oyun hamuru elde ederdi? Şimdi baktığınızda ikinci adımda burası, birinci adım burası. Yani bu bizim birinci adımımız, ikinci adımımız, üçüncü adımımız, dördüncü adımımız, beşinci adımımız. O zaman 8, 16, 32 cevabı bizim doğru cevabımızdır. Peki hocam 27. adım falan gibi bir cümle kurarsa aslında şöyle bir sinsile yakalayabiliriz. Yani mesela birinci adımda 2 üzeri 1, ikinci adımda ne olacak? 2 üzeri 2, üçüncü adımda 2 üzeri 3, o zaman beşinci adımda 32, 40. adımda 2 üzeri 40 gibi ne yapabiliriz? Cümleler kurabiliriz. Şimdi geldik 31. sorumuza. Şimdi 31. soruda bize diyor ki bakalım şimdi. En kenarda bir düzgün çokgenin içine yazılan bir A doğal sayısıyla oluşturulan sayısı gösterilmektedir. Bir kurala göre yapıyor yani arkadaşımız, değil mi? Şöyle yapayım bir. Aynen. Mesela üçgen içerisine 2 yazdığımız zaman şimdi bu en kenar sayısıysa o zaman kenar sayısının bir eksiğini buraya yazıyorsunuz. Yani 3 kenarlıysa buraya biz 2 yazdık. Daha sonra içeride yazan sayı 2. Onun da kenar sayısı kadar kuvvetini alıyorsunuz. Yani o zaman şuradan zaten bunun karşılığı 16 ama biz bir daha gösterelim isterseniz. Şimdi ne yapıyorduk? Kenar sayısı bir eksi, yani 3 eksi 1 diyoruz. Çarpı içeride yazan 2'nin kenar sayısı kadar kuvvetini alıyoruz. Yani burası kaç yaptı? 4, 2 üzeri 3 ile çarparsak 2 üzeri 5'ten 32 diyebiliriz bunun için. Doğru mu? Yanlış mı söyledim? 2 yok. Fazla söyledim. Şurası 2, 2 üzeri 4'ten 16. Yani burada 16'yı ben buraya 32 aktarmam da ilginç tabii. Şimdi kutunun içinde 3 varsa ne yapıyoruz? Kenar sayısının bir eksiği diyoruz. Yani 4 eksi 1 diyoruz. Sonra içerideki sayının kenar sayısı kadar kuvvetini alıyoruz. Yani 4 diyoruz. O zaman burası ne yaptı? 3 üzeri 5 yaptı. Şimdi o zaman ilki 16 yani 2 üzeri 4. İkincisi de 3 üzeri 5. Bu işlemin sonucunu soruyor bana. Aşağıdaki hangisiyle ifade edilebilir diyor. Yani 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 5'i. Şimdi bunu nasıl tek tek bakacağız o zaman, değil mi? Nasıl yapalım? Mesela burada 3 olursa işte kenar sayısının bir eksiği 2, sonra 3 üzeri 3 oldu. Bu buna benzemedi, geçtik. Mesela bunu nasıl yapıyorduk? Kenar sayısının bir eksiği kuralımız oydu değil mi? Yani 4 kenarlıysa 3 çarpı 6 üzeri ne yapıyorduk? 4 diyorduk. Şimdi sanki buna benzer gibi geldi sanki. Şuna bir dikkatli bir bakalım. 3 çarpı 6 üzeri 4'te 6'yı 2 ve 3 diye ayırsak 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 4 yapar. Bir tane de 3'ümüz var. Düzenleyecek olursak 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 5 oldu ki o zaman bizim doğru cevabımız ne geldi? 31. soru için Bursa geldi diyebiliriz.
Şimdi geldik 32'ye. İki mercekle çalışan mikroskoplar nesnelerin görüntüsünü merceklerin büyütme oranlarının çarpımı kadar büyük gösterir. Örneğin merceklerinden birinin büyütme oranı 6 kat, diğerinin büyütme oranı 15 kat olan iki mercekle çalışan bir mikroskop bakılan nesnenin görüntüsünü 90 kat büyük gösterecek. Yani ne yapıyor? İşte kaç oran verdiyse o kadar kere ne yapıyor? Büyük gösteriyor. Büyüklüğü olan bir nesnenin görüntüsü büyütme oranları 4 kat ve 20 kat olan iki mercekli bir mikroskopta <laughs> o zaman biz ne yapalım? 2,5 çarpı 10 üzeri eksi 3'ü 4 çarpı 20 80 ile çarpalım. Şimdi sıfırı aslında şuradaki virgülü yok etmek için kullanalım. Şuradaki sıfırı burayı 25 haline getirelim. Olur mu? 10 üzeri eksi 3'ümüz var. Bir de 8'imiz var. Şimdi mesela 8 kere 25 bu ikisini çarpalım. 8 ile 25 çarparsak ne yapar? 200 yapar. 10 üzeri 3 de nedir? 1 bölü 1000'dir. Şu şekilde, yani bunun da cevabı ne geldi arkadaşlar? 1 bölü 5 ya da 0,2 milimetre geldi diyebiliriz 32. sorumuz için. Geldik şimdi 33'e. Bakalım bir aynı. <laughs> Bir sağlama yaptım. Tarık tahtaya yazılan bu sayılardan birbirine eşit olan 4 sayıyı belirledikten sonra bu 4 sayıyı tahtadan siliyor. Son durumda tahtada yazılı olan sayı kaçtır demiş. O zaman burada aslında birbirine eşit 4 tane sayı var. O zaman biz bunları mantıken ne yapalım? Tabanlarını aynı yapalım. Çok da karmaşık bir soru değil bence. Değil mi? Böyle soru gelsin yeter ki ÖSYM böyle sorsun. Şimdi burası ne yapar? 3 üzeri 100 yapar. İşte burası 3 üzeri 2. 3 üzeri 2'den referans alacaksak 3 üzeri 120 yaptı. Sonra buna bakacaksak 3 üzeri 3. Kuvvetin kuvveti olduğu zaman ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. 3 üzeri 120 yaptı. Bu 3 üzeri 4 üzeri değil mi? 3 üzeri 4 üzeri 30. Bu da 3 üzeri 120 yaptı. Bu da 243 3 nedir arkadaşlar? 3 üzeri 5'tir. 3 üzeri 5 üzeri 24. O zaman bu da 3 üzeri 120 yaptı. O zaman farklı olan bunları silince tahtada yazılı olan sayı nedir? 3 üzeri 100'dür diyebiliriz. Bu da 33. sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Şimdi geldik 34'e. Günlük adım sayısını not etmeye başlayan Defne birinci gün bu kadar adım. Diğer günlerin bazılarında bir önceki günün 3 katı, kalan günlerde ise bir önceki günün yarısı kadar adım atmıştır. Bazı günler 3 katı, o zaman bizim çarpanımız çarpı 3. Bazı günler ise bir önceki günün yarısı ya da 1 bölü 2 ile de çarparız diyebiliriz. Yani şöyle bir şey olabilir aslında. Mesela 3 ile çarpacaksak kaç kere çarpacağız? X kere çarpacağız. Daha sonra 1 bölü 2 ile çarpacağız. Yani yarısını alacağız bir önceki günün. Toplam kaç gündü değil mi? Kalan günlerde diğer günlerinde günlük adım sayısında birinci gün bu kadar adım, diğer günlerin bazılarında bir önceki günün 3 katı kadar, günün yarısı kadar adım atmış. Ha, biz bunun ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Mesela buna da y diyelim isterseniz. Olur mu? Toplam ne kadar olduğunu bilmiyoruz ama x artı y gün yürümüştür diyebiliriz. Şimdi bu arada bizim ilk gün attığımız adımsa Defne birinci gün bu kadar adım atmış. Değil mi? Yani 10 çarpı 4 üzeri 4.
Şimdi Defne son gün bu kadar adım attığına göre o zaman bunu 5 çarpı 6 üzeri 7'ye eşitleyelim. Böylece toplam gün sayısını bulmuş oluruz. Yalnız cevap x artı y artı 1 gelecek. Baştan söyleyeyim. Neden? Çünkü bu birinci gün attığı ya, daha sonra bunun üstüne x kere daha adım atacağı için yani x gün daha çalışacak. Sonra bunun üzerine y gün daha işte ne yapacak? Adım atacak. O zaman 1 artı x artı y şeklinde gelmesi lazım. Bir düzenleyelim bakalım şuraları neler çıkacak. Şimdi şununla şunu sadeleştireceğim. Burada bir 2 bıraktım. Tamam mı? Şimdi sonra burası 2 üzeri kaçtır? 2 üzeri 8'dir. Bunu da çarptım. 2 üzeri 9 yaptı. 3 üzeri x yaptı. Bölü 2 üzeri y yaptı. Bu da 2 üzeri 7 çarpı 3 üzeri 7'dir. Şimdi karşılıklı olarak düzenleyelim. Şimdi şuradaki 3 ile şuradaki 3 örtüşecekse x o zaman kaç gelir güzel kardeşim? 7 gelir. Şimdi sol tarafta 2 üzeri 9 eksi y oldu. Sağ tarafta 2 üzeri 7. Şunlar birbirine eşitse y de buradan 2'dir. Yani o zaman ne oldu? 7 artı 2 artı 1'den toplam 10 gün yürüyüş gerçekleştirmiştir bizim Defne'miz. Değil mi? Anlaştık mı? Bu şekilde devam ediyoruz. 35. Bir musluk her 2 saniyede bir damla su boşa akmaktadır. Bir musluktan her 2 saniyede bir damla su boşa akmaktadır. Her 2 saniyede bir. Tamam. Su israfını engellemek için su damlatan bu musluğun önüne başlangıçta boş olan 6 litrelik bir kap konuluyor. 6 litrelik. Buna göre bu kabın tamamında olması kaç saat sürer demiş. Şimdi 6 litre. 1 litre 1000 mililitre. O zaman 6 litre bizim için 6000 mililitre. Doğru mu? Bu bir. İkincisi 1 mililitre 6 damla suysa o zaman burası da 36.000 damla yapacaktır şimdi. Yani bizim amacımız 36.000 damlayı ne yapmak? Boşa akmasını engellemek. Şimdi her 2 saniyede bir damla akıyorsa o zaman ben bunu 2 ile çarparsam bu kadar damla çarpı 2 dersem 72.000 ne yapacaktır arkadaşlar? Saniye geçmesi gerekiyor ki ben en başa döneyim, 6 litre suyu ne yapabileyim? Boşa akmasını engelleyeyim. Peki bunu kaç saat olduğunu soruyor. O zaman şimdi saniye bunu ne yapalım? 60'a bölelim dakika cinsinden değerini. Bir daha 60'a bölelim. Bu ifadenin saat cinsinden değerini bulalım. Oldu. Şimdi ne oldu? Şu 2 0 şu 2 0'ı götürse 720'yi kaça böleceğiz arkadaşlar? 36'ya böleceğiz. Buradan da ne gelecek? 20 gelecek. Demek ki 20 saatte biz ne yapabiliyormuşuz? 6 litre su kabını doldurabiliyormuşuz. Her iki saniyede bir damla boşa akmasın diye. Tamam. Şimdi geldik 36. sorumuza. X bir tam sayı olmak üzere x üzeri x biçimde yazılabilen sayılara kalıplı sayı denir. Öyle uydurmuşum bir <laughs> ifade. Aşağıdaki hangisi bir kalıplı sayı değildir?
Şimdi 2 üzeri 0 görünüşte aslında bir kalıplı sayı değildir diyebilirsiniz ama sonuçta 2 üzeri 0 dediğiniz ifade aslında sizin için 1'dir. 1'i de 1 üzeri 1 şeklinde yazabiliyor muyum? Yazabiliyorum. O zaman bu bir kalıplı sayıdır. İlla ki gözüken şekilde olmak zorunda değil. Mesela 2 üzeri 8, 2 üzeri 2 üzeri 4 desem kuvvetin kuvveti olunca kuvvetler çarpılıyordu. Değil mi? Şurası 8 yapacak. O zaman burası ne yaptı? 4 üzeri 4 yaptı. Bu da bir kalıplı sayıdır. 2 üzeri 16. 2 üzeri 16'yı nasıl ifade edelim? 2 üzeri 3, 4 desek mesela 4 yapacağız. Bu olmadı değil mi? Peki 2 üzeri 2'den yola çıksak 2 üzeri 2 üzeri 8 desek bu da olmadı. Peki başka üretebilir miyiz? Şu anlık bunda bir olmadı. Devam edelim. Denizli'ye bakalım. Mesela 2 üzeri 3 üzeri 8. 2 üzeri 3 ne yapar? 8. 8 üzeri 8 ne oldu? Tuttu. 2 üzeri 64. O da 2 üzeri 4 üzeri 16. Yani 16 üzeri 16'dan bu arkadaş da kalıplıymış. Demek ki bizim şu 2 üzeri 16 kalıpsız bir sayımızmış diyeceğiz. Şimdi geldik sağ tarafa son 3 sorumuza. X ve Y tam sayılar için bu şekilde bir eşitlik vermiş. Buna göre x çarpı y kaçtır demiş. Şimdi birazcık düzenleme yapmak gerekir bence. Nasıl düzenleme yapalım? Mesela bu arkadaşla bu arkadaş bir kere şimdi direkt işleme sokulamaz. Ama şu sol tarafta bakın şuraya dikkatli bakın 2 üzeri 4x'i gizlemişim ben. Yani 2 üzeri 4x dediğiniz şey 16 üzeri x'tir. Burada da 16 üzeri x var. O zaman biz bunları 16 üzeri x gibi yapıp düzeltebiliriz. Şimdi şöyle yapalım sol taraftakini. 2 üzeri 4x çarpı 2 üzeri eksi 2 eksi 16 üzeri x. Hatta şuraya bölü 16 yazalım mı? Şu 2 üzeri eksi 2'yi de bölü 4 olarak yazalım mı? Şöyle belirtelim. Araya da eksi koyalım. Şunu şöyle gösterelim. Tamam, şimdi oldu. Şimdi ne oldu? Şu ifade aslında bizim için nedir arkadaşlar? 16 üzeri x'tir. O zaman 1 bölü 4 tane 16 üzeri x eksi 1 bölü 16 tane 16 üzeri x yaptı. O zaman 1 bölü 4 eksi 1 bölü 16'dan buraya 4 yazınca ne yapar? 3 bölü 16 çarpı 16 üzeri x yaptı. Şimdi bunu bu tarafa getirelim. Şimdi buna eşit olacakmış. 3 bölü 16, hatta onu biz düzeltelim isterseniz. Bu 16'yı yukarı alalım. 3 çarpı 16 üzeri ne yapar? X eksi 1 yapar. Bu ifade neye eşitmiş? 3 üzeri y artı 3 çarpı 4 üzeri x artı 3 eşitmiş. Şimdi hocam bu eşitlikte nasıl bir düşünce yapalım? Düşünelim. Karşılıklı olarak mesela şuradaki 3'ün kuvvetleri birbirine eşit olsun. Şuradaki arkadaşlar da birbirine eşit olsunlar ki bu eşitlik sağlansın. O zaman şurada y artı 3 ifadesi bizim için ne gelir arkadaşlar? Karşı taraftaki 3'ün kuvveti 1 gelir. Y buradan ne geldi? Eksi 2 geldi. Bunu hallettik. Şunu da kenara çekelim. Şimdi şurada eşitlik söz konusu. Sol tarafı 4'ün kuvveti gibi yazalım.
4'ün karesinin olduğu için 4 üzeri 2x eksi 2 dedim oraya. Burası 4 üzeri x artı 3 oldu. O zaman ne oldu? Bu iki arkadaş birbirine eşit oldu. 2x eksi 2 eşittir x artı 3'ten de. X buradan ne yapar? Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atarsak 5 yapar. Y de eksi 2. Çarpımları ne yaptı? Eksi 10 yaptı diyebiliriz. 37. sorumuz için. Biraz işleme dayalı bir soru, bilginiz olsun. Şimdi geldik 38'e. Diyor ki ABC pozitif tam sayıları için eşitlikleri veriyor. Buna göre A artı B artı C toplamı nedir demiş. Yani ABC pozitif tam sayılarıysa çok net adını da koymuşsa o zaman direkt tek atın abi. Ben hiç kasmam yani. ABC pozitif tam sayıları demiş ve bu eşitlikler sağlanıyor. Abi bu nasıl sağlanacak? O zaman benim sallamamla sağlanacak. Nasıl? Ya da senin sallamanla sağlanacak. Yani mesela burası 3 olsa 3 çıkarsak işte 29'dan 26, 9 çıkarsak 20. He. Şimdi 2 artı 27 eşittir 29 mantığıyla. O zaman bu arkadaş A1 olsun. B de 3 olsun. O zaman bu iş tutsun. Bence mantıklı. Bu 1, bu 3. Peki aynı mantıkla biz B'yi 3 kabul ettiysek burası ne yaptı? 8. 8 o zaman burası ne yapar? 81. 3'ün kaçıncı kuvveti 81'di? 4. O zaman bunları toplarsanız ne yapar? 8 yapar diyebiliriz. Gördüğünüz gibi kolay bir soru karşımıza gelebiliyor. Geldik 39'a ve dersimizin son sorusuna. Bence çok tatlı bir soru. Çok da güzel bir soru bu 39. Gelin beraber bakalım. Birbirinden farklı x, y, z doğal sayılar için bu şekilde bir ifade vermiş ve bu bir tam sayı eşitmiş. Şimdi yapacağım yorum şu. Bu bir tam sayısı. Yani orada kendinizce bir sonuç çıkarım elde etmelisiniz. Bu arkadaşın bir tam sayı olması demek bence tam sadeleşmesi demek. Yani üstteki ifade ile alttaki ifade tam sadeleşmeli ki sonuç bir tam sayı çıksın. Altta bir şey kalmamalı bence. Yani üsttekiler alttakileri eritmeli, yok etmeliler. Şimdi şöyle yapalım. Mesela 12'yi 3 üzeri x çarpı 4 üzeri x diye yazalım. 15'i 3 üzeri y, 5 üzeri y diye yazalım. Bölü 9 üzeri y'yi 3 üzeri 2y diye yazalım. 20 üzeri z'yi de 4 üzeri z, 5 üzeri z yazalım. Sadeleşmesinden başka şartım yok ki sonucun tam sayı çıkması. Yani okurken süre kaybediyoruz. Vurgu yaptığımız gibi. Şimdi burada nasıl uydurmalar yapabiliriz? Mesela hocam şunla şu bir kere sadeleşmeli. Üst taraf daha kuvvetli olmalı gerekirse. Yani buradan çıkaracağım sonuç aslında y büyük eşit z olmalıdır. Birbirinden farklı x, y, z doğal sayıları için diyorsa o zaman y z'den büyük olmalıdır. Değil mi? Y z'den büyük olmalıdır. Böyle bir çıkarımımız var. O zaman y z'den büyükse gördüğünüz gibi y z'den büyükse iki tane şık bıraktık aslında bir hareketimizde.
Şimdi şuraya bakacak olursak yine bir sadeleşme söz konusu. X de Z'den büyük olmalıdır. Evet, bu da tuttu. O zaman şimdi ne yapalım? Aslında şurayı düşünelim. Şu mavi göster, şurası, şurası ve şurası. Şimdi nasıl olacak? Üst taraf alt tarafla sadeleşmeli. Yani 3 üzeri x artı y bölü 3 üzeri 2y. Yukarı götürdüm. 3 üzeri ne oldu? X eksi y oldu. Buradan ne anlarım ben? X eksi y'nin, değil mi? X eksi y ifadesinin şu ifadenin sıfırdan büyük olması gerektiğini. Yani x y'den büyük olacak diye yorum yapacağız. O zaman ne oldu? X büyük y büyük z doğru cevabıdır. X büyük y büyük z, yani doğru cevabımız bu soru için, 39. soru için cevap neymiş? Edirne'ymiş. Ve böylece 20. dersin 3. kısmını bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde ne yapıyoruz? Köklü sayılar yapıyoruz. Köklü sayıları da 3 ders videosuyla paylaşacağım sizinle. Bilginiz olsun. Hadi bakalım, şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.